Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahal azim. Estağfirullahal azim. Estağfirullahal azim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Vessalâtu vesselamu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve âlihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illâhu el hayyel kayyûm ve etûbü ileyh. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bizi hidayete kavuşturan Allah'a sonsuz şükürler olsun. Salat ve selam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Bu cuma günü yaptığımız ve yapacağımız bütün ibadetlerimizi dergah hizmetinde kabul eyle. Ya Erhamer Rahimin, sen Kur'an-ı Kerim'de bize buyuruyorsun ki, dua edin, duanıza icabet edeyim. Başka bir ayet-i kerimede ise, duanız olmasaydı Rabbiniz sizi ne yapsın diye buyuruyorsun. Ya Erhamer Rahimin, bizler yalvarıyoruz, senden yardım istiyoruz ve ancak ancak sana ibadet ediyoruz. Ya Rabbi, geçmiş bütün günahlarımızı af-ı mağfiret eyle, bağışla Ya Rabbi. Ya Rabbi, bundan sonraki süreçte de bizi günaha düşürme, nefsimizle baş başa bırakma. Şeytanın vesveselerine uymaktan bizi muhafaza eyle.
Ya Rabbi, Ya Erhamer Rahimin, sen sonsuz merhamet sahibisin. Sen ilminle her şeyi kuşatansın. Sen hakimiyetinle her şeye hakimsin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Bütün müminler olarak, Müslüman ümmeti olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uymayı, onun yolunda güzel ibadetler yapmayı ve ona layık bir ümmet olmayı bize nasip eyle. Ya Erhamer Rahimin, bütün ibadetlerimizi ihlasla yapmayı ve riyadan, kibirden uzak durmayı bize nasip et. Bize bunları kolaylaştır. Allahümme e'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Ya Rabbimiz, bize sana layıkıyla ibadet edip şükretmek için yardım et. Ya Erhamer Rahimin, bütün Müslüman kardeşlerimizin dertlilerine devalar ihsan eyle. Bu cuma günü hürmetine Ya Rabbi, İçinde bulunmuş olduğumuz zorlu hastalık sürecinde yoğun bakımlarda hastası olan ve hastalarına bakmakla meşgul olan bütün hasta yakınlarına yardım eyle ya Rabbi. Bütün hastalarımıza fazl-ı kereminden şifa ver. Sen şafisin ya Rabbi, şifayı ancak sen verirsin ve bütün hastalarımıza şifalar ver ya Rabbi. Ya Rabbi, sadece görünen hastalıklarımız değil, bir de manevi hastalıklarımız var. Bu manevi hastalıklarımıza da şifa ver. Kalbimizdeki bütün kötü duyguları, razı olmadığın bütün kötü duyguları kalbimizden çıkar ya Rabbi. Ya Rabbi, bizim kalbimize sevgini doldur, merhametini doldur ve sevdiğin şeyleri doldur. Bizler senin sevdiğin işlerle meşgul olalım. İbadetlerimizi senin sevdiğin şekilde yapabilelim. Bu konuda bize yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizi her türlü büyük küçük bütün günahlardan muhafaza eyle. Şeytanın vesveselerine uymaktan bizi kurtar. Ya Rabbi, bizi nefsimizle tek başına bırakma. Ya Rabbi, bizi muhtacına muhtaç eyleme. Biz ancak ve ancak sana muhtacız. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Sen sonsuz merhamet sahibisin Ya Rabbi. Bütün günahlarımıza af-ı mağfiret eyle. Bize merhamet et. Ya Rabbi, bu dünyanın görünen ve görünmeyen bütün doğal afetlerden, kazalardan, belalardan, şerlerden, kötülüklerden, her şeyden, her türlü zarardan, kötülükten bizi muhafaza eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, bu dünyada bize vereceğin bütün hayırlı şeyleri senden istiyoruz. Bize hayırlı bir şekilde nasip eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, bize bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Helalinden kazanmayı, helalinden harcamayı, helalinden infakta bulunmayı bize nasip eyle. Ya Rabbi, Bu dünyada iyilik ve güzellikler bize ihsan eyle. Ahiretin bütün zorluklarından, kötülüklerinden bizi kurtar. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Bundan sonraki ömrümüzü bizim için bereketli kıl, hayırlı kıl Ya Rabbi. Senin rızan doğrultusunda sevdiğin bir hayat yaşat bize Ya Rabbi. Ya Rabbi, zor bir devirde yaşıyoruz. İster istemez hata yapabiliyoruz. Kul olarak zayıf yaratıldık Ya Rabbi. Ya Rabbi sen inayetinle bizi muhafaza eyle. Ya Rabbi, görünen ve görünmeyen bütün şerlerden, felaketlerden, kötülüklerden sana sığınıyoruz Ya Rabbi. Sen bizleri muhafaza eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya Zülcelal ve İkram, celal sahibi, ikram sahibi, şan ve şeref sahibi ancak ve ancak sensin. Ya Rabbi, kalbimizde haset, kin, kibir gibi bütün kötü huyları bizden çıkar Ya Rabbi. Sevdiğin şeylerin rızanın olduğu işleri, sevgisini bizim kalbimize yerleştir. Ya Rabbi, bu cuma gününün hürmetine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden neyi istediyse biz de onları istiyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden neden sığındıysa biz de onlardan sığınıyoruz. Ya Rabbi, bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergah izzetinde kabul eyle. Ya Rabbi, ümmet olarak bize basiret, feraset ver Ya Rabbi. Kardeşlik bağlarımızı tekrar kuvvetlendir Ya Rabbi. Ya Rabbi, ehli küfrün planlarını, Müslümanlar hakkında yapmış oldukları planları başlarına çevir Ya Rabbi. Ya Rabbi, ümmet-i Muhammed olarak birbirimizin derdiyle dertlenmeyi bize nasip eyle. Kardeşlik duygusunu yeniden bize ver. Tıpkı Ensar ve Muhacir kardeşliği gibi bu kardeşlik duygularımızı tekrar yücelt. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Müslümanlar arasında nifak bırakma Ya Rabbi. Ayrılık olmasın Ya Rabbi. Ehli sünnet çizgisi üstünde birleşmeyi hepimize nasip eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Allahümme ec'alni minet tevvabine ve ec'alni minel mütetahhirin. Allah'ım beni tövbe edenlerden kıl ve beni zahiren, batinen temizlenmiş olanlardan eyle. Ya Rabbi, bütün dualarımızı dergah izzetinde kabul eyle. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.